Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğal su yapacağız. Neden? Salatalıktan, 2 tane misket limonundan, bir avuç maydanozdan, biraz da az bir miktarda nane. Arkadaşlar ben suyumu koydum. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber salatalığı isterseniz soymayabilirsiniz ama ben halka halka soymak istiyorum. Şimdi bunu keselim. Hadi dönelim. Arkadaşlar şimdi bunu kesiyoruz. Halka halka olacak. Arkadaşlar bu bittikten sonra ben bunu tadacağım da yani sizinle beraber. Ben hep yapıp içiyorum da yine de tadacağım. Evet arkadaşlar bu şekilde kesiyoruz. Halka halka bir tane salatalık bir sürahiye yeterli. Benimki büyük ve yuvarlak olur. Büyük yuvarlak diyorum. Büyük ve kalın olursa güzel olur. Evet. Şimdi arkadaşlar gelin beraber bunu atalım. Arkadaşlar sürahimiz burada. Şimdi arkadaşlar atıyorum içine. Hepsini arkadaşlar atacağız bu şeyleri suyumuzun içine. Ve arkadaşlar bir saat yarım saat sonra da içeceğiz. Ama ben tabii ki de denemek amacıyla önceden içeceğim. Hadi gelin şimdi misket limonunu keselim. Evet arkadaşlar sormayın onları sen şey yapmadın yıkamadın ki. Ben arkadaşlar videodan önce hepsini yıkadım. Misket limonu da arkadaşlar kabuğunu soymadan yapıyoruz. Arkadaşlar neden misket limonu olmamış birazcık yani çiğ olduğu için daha güzel oluyor. Çekirdeklerini alabiliyorsanız alın. Çekirdekleri kalırsa arkadaşlar daha güzel olur ama ağzınıza gelince de kötü olabilir. Siz bilirsiniz. İsterseniz alın, isterseniz almayın. Ama ben arkadaşlar almayacağım. Evet arkadaşlar bunları kestik bir tanesini. Şu birazcık yamuk oldu. Onun için ortadan böleceğim. Bakın. Evet arkadaşlar şimdi ikinciyi kesiyoruz. Önce arkadaşlar uçlarını kesiyoruz. Yani bakın şu kısımlarını kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar halka halka doğramaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar halka halka kesiyoruz. Misket limonu arkadaşlar sert olduğu için birazcık kesmekte zorlanabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben bu tarz şeylere çok kestiğim için zorlanmıyorum. Hadi arkadaşlar şimdi bunları koyalım. Evet arkadaşlar bunları da böyle atıyoruz aynı şekilde içine. Arkadaşlar ben çok iki limon kullanmak istedim. Şimdi arkadaşlar maydanozları hafif kıyacağım. Gelin.
Evet arkadaşlar, maydanozları sadece hafif doğrayacağız. Neden doğruyoruz arkadaşlar? Maydanozlar çok uzun olmasını ben sevmiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde kıydık. Şimdi arkadaşlar beraber atalım. Biraz daha bakın. Şurada şey var. Hı. Tamam. Gelin. Evet arkadaşlar, dönün. Atıyoruz. Ve arkadaşlar en sonunda göstereceğim zaten şey yaptıktan sonra. Arkadaşlar zaten göstereceğim de bitince. <laughs> Evet arkadaşlar, bir de nane koyuyoruz. Naneleri de arkadaşlar kıyalım mı? Naneleri arkadaşlar doğramadan koyacağız. Az nane kopardım arkadaşlar, bilerek de attım bunu da. Koyuyoruz içine. Evet arkadaşlar. Naneyi arkadaşlar çok severim. Ve arkadaşlar suyu karıştıracağız. Bir dakika, hemen şuradan bir kaşık alalım. Şöyle arkadaşlar küçük bir tahta kaşıkla karıştıracağım. Evet, bu kadar basit. Şimdi de arkadaşlar tadına bakıyoruz. Kapatamadım. Evet arkadaşlar, kapattım. Şimdi arkadaşlar suyumuzdan koyuyoruz. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, doğal suyumuz bu şekildeydi. Doğal suyu denemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.